Selam herkese, PİMAT 1'e hoş geldiniz. Öğrenmenin, düşünmenin, sorgulamanın en iyi yolu matematik. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bu videomuzda düzgün beşgen konusunu işleyeceğiz. Düzgün çokgenlerden düzgün beşgenin açı kenar ilişkilerini, uzunluk ve alan bulma ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Nedir düzgün beşgen? İç açıları ölçüleri ve kenar uzunlukları eşit olan çokgenlere biz düzgün çokgen demiştik. İşte kenar sayımız 5 ise buna düzgün beşgen diyoruz. Düzgün beşgen için en temel bilgi, bilmemiz gereken en temel bilgi bir iç açısının 108. Dolayısıyla bir dış açının da buradan hareketle bir dış açının da 72 derece olduğunu söyleyebiliriz. Hemen buraya ilave edeyim onu. Bir dış açı, o da 72 derecedir. Çünkü biz biliyoruz ki bir çokgenin bir köşesindeki bir iç açıyla bir dış açının toplamı, ölçüsü toplamı 180 derecedir. Yani bütünler açı yapar. Bir düzgün beşgen verilmiş. C açısının bir kısmı verilmiş 44 derece olarak. Bizden CFA açısı isteniyor. Yani neresi isteniyor? Bakın şurası. Şu açıyı bulacağız. Bu arada kalemin rengini değiştireyim hemen. Şimdi bu açıyı bulacağız. Ne yapıyoruz? Düzgün beşgenin bir iç açısının 108 derece olduğunu biliyoruz. Eğer unutursanız veya bilmediğiniz bir çokgenle karşılaşırsanız her zaman için ne demiştik? Dış açılar sabittir bütün çokgenlerde 360 derecedir. Dolayısıyla siz 360 dereceyi kenar sayısına yani 5'e bölerseniz 72 derece, bu her zaman size dış açıyı verir. Dış açıyla iç açının toplamı da 180 olduğuna göre oradan iç açıyı da bulabilirsiniz. 108 dereceyi yazdım. Burası da 108 derece. Tamam. Buraya alfa diyelim bize sorulan açı. Dolayısıyla burası 180 eksi alfa olacak. Gördüğünüz gibi burada bir ne oluştu? Bir dörtgen oluştu. Şöyle tarayayım, göstereyim. DEFC dörtgeni. Şimdi çokgenler, dörtgen de bir çokgen. Çokgenlerin iç açıları toplamı, burada ben hangi çokgenden bahsediyorum? DEFC. Bunun iç açıları toplamı dört kenarlı olduğu için n-2 çarpı 180 sabit bütün çokgenler için geçerli. Bakın üçgen için 3 koyarsanız 3 eksi 2 1, 1 çarpı 180 180, yani üçgenin iç açıları toplamını verir. Buradan bulacağım. 4 kenarlı olduğu için n yerine 4 yazdım. Yani 2 çarpı 180'den neye eşit olacak? 360'a eşit olacak. Şimdi bunların toplamı 360. Yani yazıyorum 108 D açısı, E açısı 108.
F açısı 180 eksi alfa, C açısı da 44 derece. Bunların toplamı 360'a eşit olacak. Hemen toplayalım. 108, 108 ne yaptı? 216 yaptı. Şu 180'i hemen bu tarafa atalım. Eksi 180 olsun. 216 yaptı. 44 daha eklersek oraya ne yapar? 260 yapar. 260 eksi alfa eşittir 180'e. Alfa eşittir buradan 260 eksi 180 yani 80 olarak buluruz. Yine bir düzgün beşgen verilmiş. Düzgün beşgenin özelliği neydi? Bütün iç açıları 108 dereceydi. Ben hemen yazıyorum bakın. 108, 108. Şimdi tamamı alfa verilmiş, pardon, F açısının bir parçası alfa verilmiş. Onu bütünleyen açıyı yazıyorum. 180 eksi alfa. Bakın bir çokgen oluşturdum. D, E, A, F, K'ya bakın. Şöyle tarıyorum. Kaç kenarlı bu çokgenimiz? DE 1, EA 2, AF 3, FK 4, KD 5. 5 kenarlı bir çokgen. Bunun iç açıların ölçüleri toplamı eşittir. N-2 çarpı 180 de bütün çokgenlerin iç açıları ölçüleri toplamı. Yani n yerine 5 yazdım. 5 eksi 2 çarpı 180, 3 çarpı 180 o da eşittir 540. Demek ki bu taradığımız beşgenin iç açıların ölçüleri toplamı 540. Şimdi ben sırayla topluyorum. 68 artı 108 artı 108 artı 180 eksi alfa artı 110 eşittir 540'a. Toplayalım bunları. 68, 108, 108, 180 ve 110 toplarsak ne yapar? 574 eksi alfa eşittir 540. Bilinenler bilinmeyenler yaptığımızda 574 eksi 540 yani 34 olarak buluruz alfayı. Evet, bu defa gene alfa açısı soruluyor. Gene bir düzgün beşgen verilmiş. Düzgün beşgen demek ne demek? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit demek. Başka ne demek? Bir iç açısı 108 demek. Başka ne demek? Bir dış açısı 72 demek. Tüm bunları kullanarak bir şeyler bulmaya çalışalım bakalım. Şimdi bir iç açısı 108 olduğuna göre şuraya yazayım, unutmayalım bunu. Şimdi bakın A, E, D'ye bakarsanız bir ikizkenar üçgen var ve E açısı bir iç açı 108 derece. Tepe açısı 108 derece olan bir ikizkenar üçgenin taban açıları da 36 36 olmak zorunda. Şimdi D açısının tamamı 108 derece olduğunu biliyorsunuz. Çünkü D'nin tamamı bir iç açı olacak. Yani 36 ile alfanın toplamı 108'e eşit. Dolayısıyla alfa buradan 72 derece olur.
Şimdi düzgün beşgende köşe noktalarından köşelerin gördüğü tabanlara dik çizdiğinizde hem açıortay hem de kenarortay hem de işte bu yükseklik olduğunu unutmayın. Bunu çok kullanacağız. Düzgün beşgenin belki de en çok kullandığımız özelliklerinden biridir. Evet, bu defa bir düzgün beşgen ve bir eşkenar üçgen verilmiş. Görüyorsunuz eşkenar üçgenin kenar uzunluklarının eşitliği gösterilmiş. EA düzgün beşgenin bir kenarı ise ED, DC, BC ve AB de bir kenarı. Dolayısıyla buradaki ikizkenar üçgeni de hemen gördünüz. Şimdi eşkenar üçgeni kullanarak 60 dereceleri yazıyorum. Düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsü neydi? 108 dereceydi. Bakın E'nin tamamının 108 olması için E'nin kalan açısının şuranın 48 olması gerekiyor. Dolayısıyla DEF üçgenine bakarsanız bu bir ikizkenar üçgen. Tepe açısı 48, taban açılarına da alfa alfa derseniz eğer üçgenin iç açıları toplamından yani 2 alfa ile 48'in toplamı 180 ise 2 alfa buradan ne olur? 132 olur. Alfa da 66 derece olur. Evet, gene bir düzgün beşgen var. Kenarlar arasında bir ilişki verilmiş. Bunu bir yerleştirelim. Bizden de alfa açısı isteniyor. DC EF'nin iki katı denmiş. EF nerede? Bakın şurası. EF'ye ben K diyorum. DC o zaman 2K olur. Şurası. Demek ki düzgün beşgenin bir kenarı 2K. O zaman burası da 2K. Bunun tamamı 2K olması için burası da K olacak. Aynı şekilde burası 2K. Şimdi AF, AK verilmiş. AF, AK yani şurası da K kadar. Dolayısıyla burası da K kadar. Yani K ve F noktaları orta nokta. Tamam mı? O yüzden bunlar 90 derece olmak zorundadır. Neden 90 derecedir? Çünkü hemen şöyle çizeyim. Bir düzgün beşgende, şöyle biraz düzelteyim. Bir düzgün beşgende herhangi bir köşeden istediğiniz bir herhangi bir köşeden karşı kenara bir dik çizdiğinizde bu dik aynı zamanda çizdiğiniz köşenin açıortayıdır. Aynı zamanda çizdiğiniz kenarında kenarortayıdır. Şunlar da birbirine eşittir her zaman. Mesela diğer köşelerden de çizebilirsiniz bunu. Örneğin bu köşeden de karşısındaki kenara çizdiniz. Bu da diktir. Bunlar da eşittir. Bu da açıortaydır.
Dolayısıyla buradaki diklikleri kullanabilirsiniz böyle. Şimdi yerleştirelim. Yani şunlar tamamı 108 dereceydi. Yani 54, 54 diye ayrıldı. Açıortay özelliği var. Şu 108, şurası 108. Burası 90 zaten. Şuradaki dörtgeni kullanıyorum bakın. Şuraya yazayım hemen. D, E, F, P dörtgeninde. D açısı 54 derece, E açısı 108 derece, F açısı 90 derece, P açısı da alfa. Dörtgenin iç açıları toplamından gideceğiz. 360. Nereden biliyorum 360 olduğunu? Başka bir şekilde dörtgen değil, altıgen, yedigen, sekizgen de olabilir. Hepsi için aynı şeyi yapacağız. İç açıların toplamı her zaman çokgenlerde n-2 çarpı 180'dir. Dörtgen olduğuna göre dört kenarımız var bakın. 4 eksi 2 çarpı 180 yani 2 çarpı 180'den 360'ı böyle buluruz. Şimdi toplayalım bakalım. 54, 108 ne yaptı? 164 yaptı. Artı şu 90'ı hemen atalım diğer tarafa. 270 olsun. Alfa eşittir 270 eksi 164 yaptı. Bu da ne yapar? 106 derece yapar. Evet, bir düzgün beşgen verilmiş. Kenar eşitlikleri verilmiş. Görünüyor zaten burada. Bak biraz önce kullandığımız özellik burada da geçerli. Bakın C köşesinden karşı kenara bir kenar ortay çizilmiş. Burası 90 derecedir. O aynı zamanda diktir. Aynı zamanda şurada da açıortay özelliği vardır. Yani 108 derece 54 54 ayrılır. Aynı şekilde E köşesinden karşı kenara çizilen dikliği de görebilirsiniz. Zaten A açısının 108, B açısının 108 olduğunu görüyorsunuz. Buradaki P, K, A, B, L beşgenine bakarsanız eğer şöyle tarıyorum bakın. P, K, A, B, L beşgeni. Açısının biri P açısı alfa, K açısı 90, A açısı 108, B açısı 108, L açısı da 90 derece. Bunların toplamı neye eşit? Beşgenin iç açıları toplamını bulalım. Hemen buradan hesaplayalım. Neydi iç açıları toplamı? N-2 çarpı 180. 5 kenarımız var. 5 eksi 2 çarpı 180, 3 çarpı 180 yani 540. O zaman bunu 540'a eşitliyorum. Toplayalım bakalım. 90, 90, 180, 108, 108, 216 artı alfa eşittir 540. Hemen toplayalım. 6, 9, 3, 396 artı alfa eşittir 540'a. Buradan alfa eşittir 540 eksi 396, o da 144 yapar. Düzgün beşgende köşegenleri çizerseniz bakın köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Siz diğer köşegenleri de çizebilirsiniz. Tabii hepsini çizdiğinizde biraz karışabilir şekil. Yani mesela EB köşegenini çizdiğinizde EB köşegeni de gene eşittir. AD köşegenini çizdiğinizde o da eşittir. İşte DB köşegenini çizdiğinizde o da eşittir. Yani tüm köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Evet, bir düzgün beşgenimizde eşit kenarlar verilmiş. EF, FC, AC. Bunlara bakıyorum. Şekil üzerinde de göstermiş. Dolayısıyla bizden de alfa açısını istiyor. Şimdi ben AC köşegeni yerine EC köşegenini çiziyorum. AC köşegeni ile EC köşegeni birbirine eşit. Dolayısıyla FEC üçgeni nasıl bir üçgen oldu? Eşkenar üçgen oldu. Yani bütün açıları 60 derece. Şimdi şunun tamamı 108'di. Şurası da alfadır. Şimdi burada mesela bumerang füze yöntemi açıyı görebilirsiniz. Oradan çözebilirsiniz. Buradaki ikizkenar üçgenleri görüp yapabilirsiniz. ED, DC'ye eşit olduğu için şu açılar da birbirine eşittir. Mesela tepe açısı 108 ise taban açıları 36, 36 olacak. Sonra alfa ile 36'nın toplamı da 60'a eşit. Eşkenar üçgen çünkü EFC üçgeni. Buradan alfa eşittir 24 olarak bulursunuz. Dediğim gibi bumerang'dan da yapabilirdiniz. Yani 108 eşittir alfa artı alfa artı 60, oradan da gidebilirdiniz. Aslında çok fazla çözüm yolu bulunabilir. Evet, gene bir düzgün beşgen verilmiş. Bazı kenar uzunlukları verilmiş. EB yani köşegenle bakın FD birbirine eşit. Bizden DFB açısı, DFB açısı yani şurası isteniyor. Buraya alfa diyelim. Ben EB köşegeni yerine BD köşegenini çizeceğim. Bakın. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir demiştik. Burası da eşittir. Dolayısıyla bakın burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Büyük üçgen. Şuradan da gidebilirsiniz. Bakın şurası 108 derece. Şunlar da eşit. Kenar uzunlukları bakın hepsi birbirine eşit. Bakın bir sürü ikizkenar üçgenler görebilirsiniz. 108, taban açıları 36, 36. Tamamı 108'di. O zaman buraya ne kaldı? 72 kaldı. Aynı şekilde 108, taban açıları 36, 36. O zaman buraya ne kaldı? Şuraya. Buraya da 36 kaldı. 108 olacak ya hepsi. Dolayısıyla 36, ise bu açı, burası da 36'dır. Neden? Çünkü F, D, B üçgenine baktığınızda FD uzunluğu ile DB uzunluğu birbirine eşit. Yani ikizkenar üçgen. Dolayısıyla B açısı ile F açısı da birbirine eşit olur. Alfa da buradan 36 olur. Evet, bu defa düzgün beşgenimizde AD, AF'nin iki katı olarak verilmiş. Bunu bir gösterelim. AF. AF'ye K diyelim. AD ne olacak? 2K olacak. Tamam. Bizden ne isteniyor? Alfa açısının ölçüsü isteniyor. Güzel. Şimdi bu AD dediğimiz nedir? Düzgün beşgenimizin köşegeni. Onun yerine ben başka köşegen çizeceğim. Ne çizeceğim? AC'yi çizeceğim. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir demiştik. Burası da 2K'dır. Şimdi AFC üçgenine bakmanızı istiyorum. Hatta şöyle tarayayım. AFC üçgeninde hipotenüs 2K, dik kenarın birisi K. Bu ne durumda olabilir? Ancak ve ancak 30, 60, 90 üçgeninde olabilir ve şuranın 30 olduğunu hemen yazabilirim ben. Şimdi bunun tamamı da 60 olacak. Şunun tamamı. Şurası 60. Şöyle göstereyim. Şimdi bana 60 sorulmuyor yalnız. Ne soruluyor? 60'ın bir parçası soruluyor. Onu bulacağım ben şimdi. Nereden bulacağım? Bakın. Şöyle yapalım. Şu açıları yazalım, yani kalanları. Şimdi şurası 108. Bu da sonuçta ikizkenar üçgen bunlar. Bakın şöyle eşitliği göstereyim. Taban açıları 36, 36. Burada da ikizkenarlık var. Şurası 72, 108 olması için. Burası da tamamı 72. Tamam. 72, 72, 144. Buraya ne kaldı? 36 kaldı. Şimdi ben neredeki açıyı bulacağım? Bakın şöyle siyah geçeyim. Şurayı bulacağım. 36, 36, 72, 108 için burası da 36. Şimdi 36 ile alfanın toplamı neye eşit? 60'a eşit. Alfa buradan neye eşittir? 24'e eşittir. Başka da yapabilirdiniz aslında. Nereden yapabilirdiniz? Şurayı bulurdunuz. Şu açıyı. Şunu biliyorsunuz. Bunu bulurdunuz. Bu da bunun dış açısı. Oradan da gidebilirdiniz. Şimdi şurası, şu açı mesela şurası 6'dır. Pardon. Şurası 6. Şurası 108. O zaman şurası bir dış açı 108 6 artı yani 114. O neye eşit? 90 artı alfa 114 eşit. Oradan da yapabilirdiniz gene. 24'ü bulurdunuz.
Evet, bir düzgün beşgen verilmiş. AF, FB eşitliği verilmiş. Bizden KL, LC uzunluğu da verilmiş. EK ve FB'nin oranı isteniyor. Bakın EK burası, FB de burası. Bu iki oran isteniyor. Burada şimdi ilk önce soruya baktığınızda hemen şunu görmeniz gerekir. Bir düzgün beşgende bir köşeden karşı kenara bir kenarortay çizdiğinizde buradaki dikliği görmelisiniz bir. Çizdiğiniz köşenin de açıortayıdır bu. Görmelisiniz iki. Bu bizim işimize çok yarayacak. Neden yarayacak bu? Bakın bu açıortayı nasıl kullanacağım? DKC üçgenine bakın. Şöyle tarıyorum DKC üçgenini. DKC üçgeninde DL nedir? Açıortaydır. O zaman açıortayın tabanda ayırdığı parçaların oranı kollarının oranına eşittir. Burasını 8K diyelim. Burası da 10K olacak. Dolayısıyla düzgün beşgenin bir kenarı 10K oldu bakın. 5K, 5K, 10K. 10K olması için buraya da ne kaldı? 2K kaldı. Dolayısıyla EK uzunluğu 2K, FB uzunluğu 5K. Yani 2 bölü 5 oranını buradan bulabilirsiniz. Evet, gene bir düzgün beşgenimiz var. KE DC eşitliği verilmiş. Hemen göstermiş onu zaten KE DC eşitliği. Şimdi DC düzgün beşgenin bir kenarıysa DE de eşittir. Şimdi bunlar bölündüğü için göstermiyorum. Şu parçalar birbirine eşittir. Bakın burada gene bir açıortayımız var. Tamam. Şimdi bizden istenen ne? Verilmeyen bir şey var mı bakıyorum. Hepsi yazılmış. KL uzunluğu, yani şurası soruluyor. Tamam, burayı nasıl bulabiliriz? Açıortay özelliğini kullanacağım tabii ki. Şimdi DKC üçgenine bakın. Şuraya çizeyim. Şekil sizi yanıltmasın. D, K, C üçgeni. Şu da P. Şimdi KL uzunluğuna da X diyelim. Şimdi KP uzunluğu X artı 4. PC uzunluğu 6. Şimdi şuralara da AA diyelim, bir 2A diyelim ya da 2A diyelim, 2A. Şunlar AA yani 2A, şurası da 2A. Dolayısıyla KD uzunluğu 4A, DC uzunluğu 2A. Burada bir açıortay var. Ne demiştik? Açıortayın tabanda ayırdığı parçaların oranı kolların oranına eşittir. Yani x artı 4'ün 6'ya oranı, 4A'nın 2A'ya oranı ya da fark etmez x artı 4'ün 4A'ya 6'nın 2A'ya diyebilirsiniz. Üçgen konusunda görmüştük bunları. Şimdi A'ları sadeleştirdim. 4 ile de 2'yi sadeleştirdim. İçler dışlar yaptım. 12 eşittir x artı 4'e, x eşittir buradan 8. Yani KL uzunluğu 8 olarak bulunur.
Evet, gene düzgün beşgenimiz var. AL uzunluğu 17 verilmiş. FB 8, o da verilmiş. LK 4. Hepsi gösterilmiş şekil üzerinde. Eş açılar da gösterilmiş. Ne demiştik? Bir köşeden karşı kenara bir dik çizerseniz o dik karşı kenarı ortalar, bulunduğu köşenin de açıortayıdır. Tamam, bunu da yazdık. Dolayısıyla buradaki 8, 15, 17 üçgenini görüyorsunuz. Hemen şöyle tarayayım. A, F, L üçgenine bakın. Şöyle çizeyim. L, A, F. Şurası 8, şurası 17. 8, 15, 17 üçgeni. Şimdi LF 17 ise, pardon 15 ise şu kalan parça, şöyle yapayım bakın. Şurası, yani KF uzunluğu ne kadar olmak zorunda? KF ile 4'ün toplamı 15 ise KF 11'dir. Tamam. Bizden ne isteniyor? Orası isteniyor. KF isteniyor. KF eşittir 11 diyebiliriz.